Odasındaki çarşafları birbirine bağladı, aşağı sarkıp hastaneden kaçtı. Denizli'de otuz sekiz yaşındaki Ufuk G, Sarayköy ilçesinde Denizli Devlet Hastanesi'nde koronavirüs şüphesiyle gözlem altındaydı. Hastanın odasında olmadığı fark edilince hastanedeki güvenlik görevlilerine haber verildi. Ufuk G'nin ikinci kattaki odasının penceresinden çarşafları birbirine bağlayarak kaçtığı belirlendi. İhbar üzerine polis harekete geçti. Ufuk G, Honaz ilçesine bağlı Kocabaş mahallesinde bulundu, yeniden hastaneye yatırıldı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde otomobilini kısa süreliğine iş yerinin önüne park eden sürücü, anahtarı kontağın üzerinde bıraktı. Durumu fark eden altı hırsız araca binip hızla bölgeden uzaklaştı. Döndüğünde otomobilini bulamayan sürücü polise haber verdi. Aracın İnegöl Organize Sanayi'de olduğu tespit edildi. Zanlılar otomobili virüse karşı dezenfekte etmeye çalışırken yakalandı. Araç sahibine teslim edildi. Bingöl'de hamile Z E hastanede doğum yaptı. Annenin daha önce bir yakınında koronavirüs tespit edilmişti. Doğumun ardından anne ve çocuğa koronavirüs testi yapıldı. Annenin testi negatif çıktı. Ancak bebek koronavirüse yakalandı. Tedaviye alınan bebek on beş günün ardından taburcu oldu. Sağlık personeli bebeği alkışlarla uğurladı.